Yavuz, sen var ya, kesin lisenin popüler çocuğuydun değil mi?
Boy da var. Basket falan şekil. Bütün kızlar peşinde.
Yok be kardeşim, biz öyle normal okuduk geçti gitti işte.
Yapma ya. Vardır sende lise hikayeleri falan.
Yo, anlatacak bir şey olsa anlatırım zaten.
Oturun çocuklar, oturun. Muhabbetiniz bol olsun.
Yavuz anlatsa olacak da müdürüm. Ağzından kerpeten ne laf alıyoruz.
Vallahi ben de sordum da sır gibi saklıyor.
Sır değil de müdürüm, işte adı üstünde geçmiş. Oralara çok dönmüyorum.
Dönmene gerek yok oğlum. O senin arkandan gelir zaten. Neyse.
Hayırdır usta?
Yavuz. Var bir şeyler bu çocukta.
Ne gibi?
Geçmişinden konuşmuyor. Sakladığı bir şeyler var.
Allah Allah. Çok da konuştuk ama öyle bir şey düşünmedim.
Var usta var. Rahatsız oluyor geçmiş konular açılınca.
Bazısı da öyle işte. Sadece konuşmak istemiyor.
Etrafı iyice kontrol ettiniz mi?
Temiz müdürüm, hiçbir şey yok.
Nöbet için geldiğimizde deponun kapısı açıktı.
Bir hareket olmayınca biz de içeri bakalım dedik.
Ayşe, bir dahaki sefere benden habersiz iş yapmayın.
Anlaşıldı müdürüm.
Olay yeri inceleme yapsın. Parmak izi vesaire. Ne çıkarsa artık.
Ben arıyorum.
Nasıl oluyor müdürüm? Kadem hep bizden bir adım önde.
Olay yeri inceleme gelsin buraya.
Biz depoya varmadan iki saat önce müdürüm.
Yüzleri görünmüyor mu?
Görünmüyor müdürüm. Kameranın yerini biliyorlar. O tarafa hiç dönmüyorlar.
Plaka da görünmüyor.
Başka kamera görüntüleri de arıyoruz müdürüm. Belki bulabiliriz plakayı.
Silahların hepsini yükleyip gidiyorlar.
Asıl mesele depoyu bulduğumuzu nasıl öğrendiler?
Bir yerden bir sızıntı var ama.
Silahlar faili meçhullerde kullanıldığı için cinayet ve terörle mücadeleye bildirmiştik.
Birçok kişi biliyorsa köstebeği bulmamız zor olacak.
Bu adamı tanıyor musun?
Yok, çıkaramadım müdürüm. Ama bulurum.
Bulmana gerek yok. İsmi Yavuz. Sadece biraz daha araştırmanı istiyorum. Kafamı kurcalayan bir şeyler var.
Nedir müdürüm?
Bunun bileğinde bir dövme var. Ufak bir daire. Etrafında da düz çizgiler var.
Güneş gibi değil mi?
Aha, evet, biliyor musun?
Gün açar çetesinin dövmesi. Sağ bileğe yaparlar genelde.
Evet, dağda. Peki başka ne biliyorsun onlar hakkında?
Çok bir şey bilmiyorum müdürüm. Kapalı kutular biraz ama araştırırım.
Tamam, sen de o işte ya. Yavuz'u da bu çeteyi de iyice araştır.
Tamamdır müdürüm.
Tamam, gidebilirsin.
Ulan dünya değişiyor, burası hiç değişmiyor be.
Şş birader, yabancısın herhalde. Birini mi arıyorsun?
Ben buralara yabancı değilim kardeşim ama sen bana yabancısın.
Hadi ya, eskilerden misin?
Hadi abicim işine bak.
Bakmazsam ne olur?
Bana bak, ne anlatıyorsun lan sen?
Hop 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 hop. Lan çitlenbik. Hadi uza. Abi kusura bakma, mahallenin gençleri işte. Adap bilmiyorlar.
Sorun değil kardeşim.
Sen buralara uğrar mıydın ya?
Sen ne hesap soruyorsun bana şimdi?
Estağfurullah abi. Ben kaçar. Hadi eyvallah.
Aa! Ah! Yavuz! Evladım, sen mi geldin gerçekten?
Geldim teyzeciğim, geldim.
Çok şükür, çok şükür. Yağmur yağıyor. Yavuzcuğum, şunları toparlayalım.
Hadi alalım, hadi.
Hadi, al sen şunları. Hadi bakalım. Heh, şunları da ben alayım. Hı. Ah. Ay.
Sende ne var ne yok enişte?
Bildiğin gibi oğlum işte, nasıl olsun. Sen anlat. Polis oldun çıktın. Hangi ekiptesin?
Asayiş Şube. Rıza babanın özel ekibi.
Rıza mı? Rıza Soylu mu?
Sen nereden tanıyorsun?
Zamanında çok büyük iyiliği dokunmuştu bana.
Eh, anlat bakalım. Niye hiç uğramıyorsun hayırsız?
İş güç teyze.
Bana bak, sen yoksa hala bana kızgın mısın?
Yok teyzeciğim, olur mu öyle şey?
Ah canım benim, canım benim, canım, canım.
Sen benim başımın tacısın.
Ye yemeğini çocuğum.
Hadi devam et, hadi ye.
Yoğurt yiyeyim bari biraz.
Teyzen senin için yaptı.
E, yoğurt da ye, afiyet olsun oğlum.
Enişte mahallede biraz dolaştım da. Benim bu baş belası bir kankam vardı. Nerede o?
Niye soruyorsun bunca yıl sonra?
Ya önemli bir işim var o yüzden.
Nedim'e sor o zaman, o biliyordur yerini.
Hasan'dan aldığımız paydan sana düşen bu.
Allah bereket versin.
Çok ortalarda dolanmayın dedi, haberin olsun.
Saklarız, sıkıntı yok da. Kademe yeni mal gelir mi? Durumlar ne ustam?
Olabilir. Yine torbacılığa döneriz. Benden haber bekle.
Eyvallah.
Kal orada! Polis! Kaçma!
Allah kahretsin!
Abi dikkat et! Abi peşinden gidiyorum.
Dur bırak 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 bırak. Kaçmıştır çoktan. Yavuz sağ ol kardeşim, çok hızlı davrandın.
Görevimiz bu başkomiserim. Ben bir memurlara bakayım.
Ben de bakayım.
Efendim Ziya.
Müdürüm, senin Yavuz komiser hakkında bir şeyler öğrendim.
Ne gibi şeyler?
Biraz sıkıntılı şeyler. Telefonda anlatmayayım. Görüşsek daha iyi.
İyi tamam. Görüşelim o zaman. Neredesin sen?
Bu Yavuz'un çocukluğu bayağı sıkıntılı. Babası annesini öldürmüş. Adam hapse girmiş. Yavuz'u da doğru çocuk esirgemeye götürmüşler.
Demek bu yüzden anlatmıyordu. Başka?
Çok bir vukuatı yokmuş ama mahallede kendince bir efsanesi var. Gençler arasında bayağı saygı görüyormuş.
Özel bir sebebi var mı?
Orasını öğrenemedim. Ama çeteci dönemiyle alakası olabilir. Garip bir adam müdürüm. Hakkında sorular sorunca gerildi herkes. O yüzden çok uzatmadım yani.
Hmm, bu çocuğun geçmişi hala karanlık.